Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar neden sessiz, neler söylemek isterdi açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Şöyle. Neden sessiz? Kafadan ay kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Ay kartı bize korkuları anlatır biliyorsunuz. Duygusal anlamda yaşadığımız gelgitleri anlatır. Bunların belki de mantıken, yani şöyle düşünün, illa mantıksal bir altyapısı olmak zorunda değil. Şöyle hani dolunay zamanında özellikle bazı burçlar böyle bir etkilenirler ya, içine kapanırlar, böyle bir sinirli olurlar. Onun gibi bir şey, böyle bir korkusu var, bir gelgiti var gibi gözüküyor. İki tane büyük arkanamız var. Yani hep böyle kötüsü olacak diye düşünüyor olabilir açıkçası. Aranızda çok yoğun bir telepatik bağ var. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok derin, duygusal bir bağ var. Hatta derini özellikle vurguluyorum. Bu zannettiğinizden çok daha büyük bir bağ olabilir arkadaşlar. Yoğun duygular yaşıyor. İki tane su enerjisi var burada. Bu kişi su grubundan olabilir ama tabii ki olmak zorunda değil. Burada bize daha çok yoğun yaşadığı duyguları anlatıyor. Belli bir kimilerinde örnek veriyorum işte çocukluktan gelen atlatamadığı bir travma olabilir, bir sıkışmış bir duygu olabilir, bir duygu sinirinin sıkıştığı bir enerji yaşıyor olabilir. Her halükarda böyle bir korkular, endişeler hakim olmuş gibi gözüküyor bu kişiye arkadaşlar. O yoğun bağı sizinle birlikte hissedebilmekle birlikte. Evet, yani bu kişi bakın elini uzatıp size ulaşmak istiyor ama korkuyor arkadaşlar.
Yani hep dedim ya, kötüsünü düşünüyor olabilir. Ay bir rüya görüyor olabilir, bunu kötüye yoruyor olabilir. Ay içimden bir şey bu ilişki yürümez diyor olabilir. Sanki aslında baktığınız zaman evet belki somut bir altyapısı olabilir ama daha çok sanki sanki sebepsiz yere bir korku var bu kişinin içerisinde, endişe var. Belki de bu bilinç altından ya da geçmiş hayat kalıplarından geliyor olabilir. Ve bu gün sonunda size erişmek, elini uzatmak, ben buradayım demek, özür dilerim demek, çıkma teklif etmekle ilgili korkuya sebep oluyor gibi arkadaşlar ve durmasına sebep oluyor gibi gözüküyor. Ha, halbuki ben sana erişmek istiyorum diyor bakın. Susuyor ama. Burada şu an için örnek veriyorum, işte sosyal medyadan sizi stalklamak, tanı, ortak bir arkadaşınız varsa onun aracılığıyla ya da akrabalık durumu varsa aranızda onlar aracılığıyla doğrudan ya da dolaylı olarak sorarak ya da kulak kabartarak sizinle ilgili bir e, bilgi almaya çalışıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Çünkü kendisi gelip sormaya, o işte o konuşma enerjisine geçmeye korkuyor, bir endişesi var. Ha. Şimdi burada bunu iki türlü alabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada azımsanamayacak bir kısmın gerçekten parayla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Bir işte işim yok, param yok, e, borçlarım var. Böyle bir durumdan etkileniyor ve o yüzden size gelemiyor olabilir, susuyor olabilir. E, kimileri de bu kimileri yani genel itibariyle ister bu parayla ilgili olsun olmasın bir bir şeyden sanki yoksun olma duygusu. Yani ne bileyim yeteri kadar güzel değilim. Ya aynı kültürden gelmiyoruz. Ne bileyim o işte üniversite mezunu, ben şöyle, ben atıyorum işte ben ilkokul mezunuyum. Bunları çoğaltabiliriz. Bir fakirlik bilinci var. Bir yetersizlik bilinci var arkadaşlar bu kişide. Ve dediğim gibi çoğunluk olarak yani azımsanamayacak en azından bir kısım bunu direkt parayla ilgili olabilir. Ve bu durumlarda özellikle korkuya sebep oluyor. Benim neyim var ki dediği bir enerji içerisinde olabilir gibi.
Sizinle er ya da geç arkadaşlar bir birleşme enerjisinde olmak istiyor bu kişi. Hani geç olsun güç olmasın gibi. Ee, eğer işte örnek veriyorum ama özellikle yine gerçekten direkt olarak parayla ilgili sıkıntılar olanlar varsa önce bir para bulmalıyım. Örnek veriyorum, çıkmak o kadar kolay mı? Evlenmek o kadar kolay mı? Beyaz eşya almak o kadar kolay mı? Önce onları halletmeliyim. Tabii ki diyenler olabilmekle birlikte direkt parayla ilgili olanlar genel itibariyle ise arkadaşlar gün sonunda diyor ki aslında ben seninle bir bütün olduğumuz, anlatabildim mi? Bir işte gerçekten güzel bir ilişki, işte barıştığınız, ciddi bir ilişkiye başladığınız, ciddi olarak ilerleyecek bir duruma doğru geçmeyi ben de isterim ama acele etmeden dediği bir e, sanki hali var gibi. Burada diyor benim savaşlarım var diyor. Ya da bir ilişki yaşamak bu kadar kolay değil diyor. Hayatında gerçekten sıkıntılar olabilir. Özellikle para konularında, iş konularında. Buralarla ilgili öncelikle e, enerjimi tam olarak sana e, yansıtamıyorum. Çünkü öncelikle buraları halletmem lazım diyor olabilir. E, ya da işte gerçekten aranızda küslük, kırgınlık olanlar vardır geçmiş olanlar için. Şu anda susuyordur konuşmak istese bile. Bu savaşın zamanla dinmesini bekliyor olabilir. Her halükarda diyor ki tırnak içerisinde ben zorlanıyorum ya da bu ilişkide zorlayıcı enerjiler görüyorum. Evet, bir şekilde seninle birleşmek istiyorum ama önce şu savaşların halledilmesi lazım. O yüzden de yavaş ilerlemek istiyorum dediği bir halde. Paraysa önce bunu halletmem lazım. Ya da hayatına kendini eksik gördüğü yerler varsa orayı halletmem lazım. Ne bileyim ailesiyle ilgili sıkıntılar vardır kimilerinde, oraları halletmem lazım diyor. Buralar benim enerjimi şu anda alıyor diyor. O yüzden seninle ilgili yavaş ilerliyorum diyor arkadaşlar. Sonuç olarak gün sonunda bu kişi bir bir savaş duygusu, bir mücadele duygusu. E, sanki ikinizin arasında doğrudan ya da dolaylı etkileyen. O yüzden de yavaş ilerlemek istiyor. Evet bakın diyor ki titiz olmalıyım diyor. Bir örümceğin ağlarını, örümcek ağlarını nasıl sabırla ve titizlikle örüyorsa diyor. Ben de eninde sonunda seninle bu ağı örmek istiyorum ama şurada bir mücadele var diyor arkadaşlar. Şurada beni zorlayan enerjiler var diyor. Ama eninde sonunda ben seninle bu ağı örmek istiyorum. Yani tırnak içerisinde mutlu birleştiğimiz bir ilişki. İlerleyecek, sağlam.
Sizi düşünüyor bakın. Sürekli diyor. Eğer bu titiz ilerlenmesi gereken bir durumsa diyor, gece gündüz bunu düşünüyor arkadaşlar. Gece gündüz titizlikle, şurada titiz kelimesini görebilirsiniz. Ee, sürekli düşünceler halinde. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Ve tabii ki bu da tabii ki hızını düşüren bir durum olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ama seni düşünüyorum diyor. Bu durumu ne yapması, yap, ya bir durumla ilgili bir şeyler yapılması gerektiğini, ne yapılması gerektiğini düşünüyorum diyor. Sana ulaşmakla ilgili planlarım var diyor. Bakın gerçekten iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili özellikle belki de hayatı dağınık, belki de hayatı yetersiz, sizi kendisini yetersiz görüyor. O eksik olan gördüğü şey ne varsa bunlarla ilgili bir başarıyı aslında hedeflemiş gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişi. Aynı zamanda gerçekten çok çalışıyor olabilir, çok mesaiye kalıyor olabilir. Hayatında ailesiyle ilgili toparlaması, emek vererek toparlaması ve başarıya ulaştırması gereken bir savaşı, bir sıkıntısı, bir mücadelesi olabilir. Bura, bu şeyler beni alıyor diyor arkadaşlar. altı sayısı ve bakın iyileştirmem gereken bir şeyler var diyor. altı altı. Başarıya ulaştırmam gereken şu savaşlarla ilgili diyor. Eğer bir geçmişiniz varsa ve şu anda küs ya da kavgalıysanız da önce bir kendimi iyileştirmeliyim diyor. Önce kendimi toparlamalıyım diyor. Parayla ilgili ise önce orayı iyileştirmeliyim diyor. Bu iyileşmeyi, bu başarıyı hedeflemiş gibi. Evet. Ve bu dönem özellikle bakın ay kartı ve Azize çıkmıştı. İçgüdüler, rüyalar, sezgiler, bunları dinlediği, bunlarla hareketlerini belirlediği bir süreç içerisinde bu kişi arkadaşlar. Yani düşünmeden, taşınmadan, içine böyle hani kuvvetli bir enerji durmadan, yani içgüdüsel biraz hareket ediyor açıkçası, öyle söyleyeyim. İçine derse şu an için en doğrusu neyse ona göre onu yapıyor. Ama aynı <laughs> zamanda tabii ki size karşı bakın yoğun duyguları olduğunu söylemek istiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sana karşı yoğun duygularım var. Aşk, hoşlanma, sevgi. Ee, ama işte ya iyileşme sürecinden geçiyorum ya da hayatımı iyileştirmem gereken başka savaşlar var diyor. Ama sana karşı duygularım var diyor. Söylemesem de.
Bakın bütün aslında işte bu savaşlar ya da zorluklar neyse, ister ikinizin arasından ister dışsal faktörlerden. Aslında bunlarla ilgili böyle huzurun, empatinin, mutluluğun, anlaşmanın olduğu bir enerjiye doğru seninle aslında ben de geçiş yapmak istiyorum, seninle iyileşmek istiyorum dediği bir durumda arkadaşlar. Evet bakın stabil bir enerjide aynı değnek dörtlüsünün karşılığıdır bu. Böyle bir mutlu olduğumuz, mutlu mesut olduğumuz ya işte zorlayıcı kargaşanın ya da ikimizin arasındaki gerginliklerin bittiği e, ya da işte kafa karışıklığı, kimileri için düşünceler, düşüncelerdi ya, bütün bunların aslında bittiği, sevginin paylaşıldığı, stabil bir enerjide, mutlu, mesut bir kutlama enerjisinde aslında seninle olabilmeyi istiyorum diyor arkadaşlar. Ama bu stabiliteyi bozan ya da engelleyen bir takım işte savaşlar var. Bunları halletmem gerekiyor diyor. Evet. O yüzden burada mutluluğa giden yolla ilgili olabildiğince aklımı kullanmam lazım. Olabildiğince e, kafayı çalıştırmam lazım. Duygularla coşarak gelirsem hata yapabilirim. Tamam mı? O yüzden de önce bir mantıklı düşünmek lazım diyor. Buraya giden yol nedir? Bir gün seninle bir iletişim halinde olmayı çok isterim ama şu an için seninle konuşmakla ilgili tedirginliklerim var diyor. Tamam, bunun için daha benim açımdan işte zamanı gelmedi diyor. Ya işte bir yerlerden haberler bekliyorum, işte o dışsal o savaşlar, mücadeleler ya da evet seninle küsseniz eğer konuşmak, evet ben de istiyorum. Bu gerginlikler ortadan ben de kalksın istiyorum. Ama burada aklı çalıştırmak lazım diyor. Ama sana bir gün işte atıyorum çıkma teklifiyle gelmek, işte bir gün senden işte ne bileyim özür dilediğim bir teklifle gelmek, aramızda sağlıklı bir iletişimin olduğu bir enerjide olmayı ben de istiyorum. Şu anda ne kadar bunu söylemesem de diyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, eli yüreğinde kimileri sizden bir mesaj bekliyor olabilir. Kupası, büyük arkana aşıklar. Ay ne aşıkları? Dünya.
Burada şey var sanki. Bu kişi, şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, kimileri hatta hayatına başka birileri girecek olsa bile arkadaşlar, onlarla ilgili çok böyle hani evet onları istiyorum dediği bir enerji açıkçası değil. Bir ilişki içerisinde olsa bile çok böyle memnun değil gibi gözükmekle birlikte genel itibariyle şu anda bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar birlikte duygusal anlamda yeni başlangıçlar yapmakla ilgili onu motivasyonsuz ya da umutsuz hissettirecek bir takım duygular içerisinde bu kişi. Bir nevi kupa dörtlüsü diyebiliriz buna. Dört sayısı ve dörtlü vadeler önemli. Yani örnek veriyorum. Sizinle işte geçmiş olanlar o fırsatı çoktan kaçırdığına inanıyor olabilir. Bu savaşlar ikinizin arasında olabilir. Ya da hayır hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa şu an için az önce belirttiğim gibi dışsal savaşlarım var. Halletmem gereken şeyler var. Seninle fırsatı kaçırdım farkındayım ama şu an için yapabileceğim bir şey yok diyor olabilir. Evet. Burada gerçekten arkadaşlar bakın birilerinden e, akıl alıyor olabilir bu kişi. Gerçekten rehberliğe ihtiyacı var gibi. Gerçekten tekrar ikinizin arasında bir şans olur mu? Ya da hayatındaki o zorluklara rağmen acaba bir denemeli mi buna cesaret edip konusunda biraz yolunu kaybetmiş gibi gözüküyor bu kişi. Geçmişiniz olup eğer bu kişi sizi size hata yaptıysa bunun telafisinin artık zor olduğunu, ikinizin arasındaki bir savaş durumu olduğunu düşünüyor. Bu telafi aslında çok istiyor ama buna çok olanak göremiyor olabilir. İkinci kısma bakacak olursak hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar şu anda bu kişi sizinle aslında yeni bir fırsatı kolluyor ama başka savaşları olduğu için ve burada yolunu kaybettiği için şu anda sizinle ilgili duygularını saklıyor olabilir gibi gözüküyor. Böyle bir durumda. Buna bir kart daha seçeceğim ben. Evet, yine dört çıktı bakın. Diyor ki benim sana karşı duygularım var ama şu an için bunu saklıyorum. Hiç başlamamış olanlar. İki, geçmişi olanlar ise başka birini araya sokmuş olabilir. Ya da bu ilişkiyle ilgili tam anlamıyla size, ikinizin arasındaki ilişkiyle ilgili tam anlamıyla dürüst davranmamış olabilir. Ve şu anda bu sebeplerden dolayı sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve bununla ilgili ne yapacağını bilmiyor.
Yani burada açıkçası yüzde elli elli görüyorum arkadaşlar. Bazen biliyorsunuz yüzde doksan on, işte doksan beşe beş diyorum. Hatta yüzde bir dediğim bile oluyor. Burada ya dediğim gibi geçmişi olanlar size hata yaptı ve bir daha fırsat olmadığını düşünüyor. Bu savaşları ikinizin arasında görüyor. O yüzden şu an için susuyor. İki, hiç geçmişi olmayanların da yine yüzde elli olabileceğini düşünüyorum. Bu sefer bunlar da başka savaşlarım var diyor. Sana karşı romantik hislerim var, evet. Ama o savaşlardan kafamı kaldırıp sana gelemiyorum diyor. Ve yolumu kaybettim diyor arkadaşlar. Bakın yolunu kaybetmiş vaziyette. Kupa yedilisi. Büyük Arkana İmparatoriçe. Sizin hayalinizi kuruyor ama bu hayalle ilgili tutkular, arzuları gerçekleştirecek bir şekilde ne yapması gerektiğini tam olarak bilemiyor arkadaşlar. Siz bu kişinin hayalisiniz. Bu kişi başka bir yüksek dişil enerji ve sizin aranızda kalmış olabilir. Yine çok çok küçük bir kısmı burada arkadaşlar. Ve burada neyi, ne yapması gerektiğini bilmiyordur ama aslında siz bu kişinin duasının ve dileğinin karşılığısınızdır. Ee, ama bu çok küçük bir kısım dediğim gibi. Genel itibariyle sizinle büyümek, gelişmek, ilerlemekle ilgili aslında diyor ki sana dair benim dileklerim, aslında isteklerim var diyor arkadaşlar. Sen benim ulaşmak istediğim hayalimsin diyor. Aklım, ama burada akıl ve duygular arasında bir dengeyi tam anlamıyla bulamamış olduğunu anlatmaya çalışıyor sanki arkadaşlar. Ama eninde sonunda burada bakın bir karar vermeye çalışıyorum diyor. Bu kararda duygularım ve mantığım arasında kalmış vaziyetteyim diyor sevgili arkadaşlar. Ama sonuçta tek bildiği şey sizinle iyi olmak, hoş olmak, siz bu kişinin duasının ve dileğinin karşılığısınız. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.